Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve likulli ummetin cealna menseken liyezkuru ismallahi ala ma razakahum min behimetil en'am. Allah'ım, her ümmet için kendilerine rızık olarak verdiğin hayvanlar üzerine ismini ansınlar diye kurban kesmeyi meşru kıldın.
Kurban kesen kardeşlerimiz de Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail misali senin emrine teslim olduklarını göstermek adına bu kurban ibadetini gerçekleştirmişlerdir.
لَا يَنَالَ اللّٰهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ اِذْ قَرَّبَ قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ. Onların ne etleri ne de kanları asla Allah'a ulaşmaz. Fakat ona sadece sizin takvanız ulaşır. Bu takva ve samimiyetten ötürü Adem'in iki oğlu da birer kurban sunmuşlardı da birinden kabul edilmiş, diğerinden de kabul edilmemişti. İnni veccehtu vecihiye lillezî fetares semâvâti vel arda hanîfâ ve mâ ene minel müşrikîn.
Bu kardeşlerimiz biz Hakk'a yönelen kulların olarak yüzümüzü gökleri ve yeri yaratana döndürdük.
Biz Allah'a ortak koşanlardan değiliz nidalarıyla sana yönelmişlerdir. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. La şerike lehu ve bizalike umirtu ve ene evvelul muslimin. De ki şüphesiz benim namazım, ibadetim, kurbanım, hayatım ve ölümüm hepsi alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Onun ortağı yoktur. Bana sadece bu emredildi ve ben Allah'a teslim olanların ilkiyim.
Ya Rabbi, kurban kesen kardeşlerimizin namazlarını, oruçlarını, kurbanlarını ve bütün ibadetlerini kendi rızan için eyle. Dergâh-ı izzetinde kabul eyle.
Ya İlahi, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ademoğlu kurban günü kurban kesmekten daha sevimli bir amel işlemez. Kurban kıyamet günü boynuzları, kılları ve tırnaklarıyla sevap olarak gelir. Kurban henüz kanı yere düşmeden Allah tarafından kabul edilir buyurmaktadır. Bu mübarek günde sana en sevimli ameli işleyen bu kardeşlerimizin dinleri, dünyaları, aileleri ve malları hakkında senden af ve afiyet istiyoruz.
Ya Rabbi,
Bu kardeşlerimiz fasalli li rabbike venhar, o halde Rabbin için namaz kıl, kurban kes emrine icabet ettikleri gibi sen de gönüllerinden geçen ve dillerinden dökülen dualarına icabet et Allah'ım. Kulillahümme malikel mulki tu'til mulke men teşâ Ve tenzi'ul mulke mimmen teşâ ve tu'izzu men teşâ ve tuzillu men teşâ biyedikel hayr inneke ala kulli şeyin kadir. Ey gerçek mülkün sahibi olan Allah'ım, mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden çekip alırsın, dilediğini yüceltir, dilediğini de alçaltırsın. Her türlü iyilik senin elindedir. Şüphesiz sen her şeye kadirsin. Allah'ım bu kardeşlerimizin mallarını, ömürlerini bereketli kıl ve onları kendi katında yücelt. Allah'ım acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, yaşlılıktan, katı kalplilikten, gafletten, düşkünlükten ve zilletten sana sığınırız. Allah'ım fakirlikten, küfürden, fasıklıktan, nifaktan ve gösterişten sana sığınırız.
Allah'ım faydasız ilimden, ürpermeyen kalpten, işitilmeyen duadan, doymayan nefisten sana sığınırız.
Ya ilahi, verdiğin nimetin zeval bulmasından, bahşettiğin sağlık ve afetin sırt çevirmesinden, aniden vereceğin cezadan sana sığınırız. Ey Rabbimiz, bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Ölülerimize rahmet, hastalarımıza şifa, borçlularımıza eda ihsan eyle. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ya Rabbi, bize dünyada da ahirette de iyilik ve güzellik nasip eyle. Bizi cehennem azabından koru. Allah'ım birliğimizi, dirliğimizi ve kardeşliğimizi daim eyle.
Allahümme minke ve leke fetekabbel minni kema tekabbelte min Muhammedin nebiyyike sallallahu aleyhi ve sellem ve İbrahim halilik. Allah'ım bu kurban senden bana bir lütuftur ve senin içindir. Peygamberin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve dostun İbrahim aleyhisselamdan kabul ettiğin gibi benden de kabul et. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür. Hamd sadece ona mahsustur. Bismillah, Allahu Ekber diyerek kurban kesilir.